Değerli Sektörün Enleri izleyicileri, Mersin'deki gezintimize kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyoruz. Şimdi de Mersin Yenişehir'de bulunan Özel Temel Su Lisesi'ne konuk olduk. Yanımızda da kurucu müdürümüz Nedim Bey bulunuyor. Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar. Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizi gördük, daha iyi olduk.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Sizi biraz yakından tanımak istiyorum.
Öncelikle ben de size Mersin'e ve okulumuza hoş geldiniz diyorum. İsmim Nedim Hatipoğlu, SU LİSESİ kurucu müdürüyüm ve aynı zamanda da matematik öğretmeniyim. Yaklaşık 20 yıldır da Mersin'de eğitim sektöründe hizmet vermekteyiz.
Peki biraz da kurumumuz hakkında izleyicilerimize bilgi verelim istiyorum.
Su Temel Lisesi'nin macerası yaklaşık 7 yıl önce başladı. İlk başta kurs sektöründe hizmet vermeye başladık. Daha sonrasında sektördeki tıkanıklık sebebiyle okula geçmeye karar verdik. 3 yıl önce Su Temel Lisesi'ni açtık. Yakında da Allah izin verirse kendi kolejimizi açacağız. Bu sene inşaatını başlattık. Şu an inşaatı devam etmekte. Önümüzdeki Eylül'de de anaokulu, ilkokulu, ortaokul ve liseyle kampüs olarak Mersin halkına hizmet vermeyi planlıyoruz.
Çok güzel. Peki hocam, şimdi normalde öğrenciler burada son sınıfa kadar eğitim alıyorlar ama aslında zorlu bir süreçten geçiyorlar ve ister istemez stresli olabiliyorlar.
Evet.
Çünkü niye? Ailelerin onlardan beklentileri var, üniversiteyi kazanmak zorundalar.
Evet.
Biraz bunlara değinelim. Mesela siz burada çocuğun üniversiteyi kazanmasına katkı sağlamak için neler yapıyorsunuz? Nasıl bir eğitim sağlıyorsunuz?
Dediğiniz gibi çok zorlu bir süreç bu. Uzun da bir süreç aynı zamanda. Bu üç ayaklı bir aşama. Bu veli, öğrenci ve öğretmen temelli bir sistem. Öncelikle çocuğumuzu biz bir sınava tabi tutuyoruz okulumuza alırken. Ki bulunduğu seviyeyi anlayalım, durumunu anlayalım diye. O sınavla beraber çocuklarımıza eğitim vermeye, eksiklerini gidermeye başlıyoruz. Öncelikle sabah 9'da eğitimimiz başlar ki bizde gün hiç bitmez. Akşam 9'a kadar eğitimimiz devam eder. Çocuk öncelikle derslerini hocalarından dinler. Daha sonra eksik kalan kısımları varsa biz bunları birebirle, soru çözümüyle, ek derste, yardımcı derslerle telafi eder. Çocuğun dışarıdan herhangi bir yardım almadan sırf okul hizmetleriyle sınava hazır olmasını sağlamaya çalışırız. Bunun için haftalık olağan denemelerimiz vardır, haftalık olağan yardımcı derslerimiz vardır, taramalarımız vardır ve bunları sürekli rehberlik aracılığıyla veli ile paylaşırız ve koordineli bir şekilde çocuğu sınava doğru hazırlarız.
Yani üniversiteyi kazanmasını sağlamak için aslında burada gerekli eğitim veriyorsunuz. Peki bu dönemde ailelere de aslında çok önemli bir görev düşüyor.
Evet.
Onlar özellikle nelere dikkat etmeliler çocuğun bu zorlu sürecinde?
Tabii çocuğun motivasyonu çok önemli. Çocuğun hani akademik bilgisini zaten biz elimizden geldiği ölçüde veriyor ve kapatmaya çalışıyoruz. Çocuğumuzu sınava akademik anlamda biz hazırlıyoruz. Tabii burada ailenin yapacağı, ailenin üstüne düşen şey aslında çocuğun motivasyonunu sağlamak. Yani onu demotive etmeden, ki bizim ailelerimizde, velilerimizde genelde bütün velilerde bu sıkıntı vardır. Motive edeyim derken demotive ederler çocukları.
Biz o konuda rehberlik vasıtasıyla sürekli velilerimize diyalog halinde ve toplantı halinde olarak hani neler yapabilirler, neler yapmalılar, evde uygun ders çalışma ortamı nasıl hazırlanır? Bu konularda da biz velilerimizi yönlendiriyoruz.
Hocam aslında şunu da söyleyebilir miyiz? Mesela çocuklar burada eğitim alırken sadece ders çalışmak değil, yani sosyal yaşantılarını da aksatmamaları gerekiyor ki en azından daha iyi motive olarak hayatlarına devam edebilirler ki şu an aldıkları eğitim ve tercih çok önemli çünkü ilerideki yaşantısını çok etkileyecek.
Kesinlikle.
Peki diyelim ki herhangi bir çocuk burada üniversiteyi seçmede gerçekten çok kararsız. Yani hangi bölümü seçsem, nereye gitsem, burada rehberlik eğitimi tabii ki verebiliyorsunuz ama doğru yönlendirmeyi nasıl yapıyorsunuz özellikle?
Tabii ki biz öncelikle kurum içinde bu işi elimizden geldiği ölçüde yapıyoruz. Daha sonra bizim belirli dönemlerde zaten çeşitli üniversitelerden getirdiğimiz uzmanlar oluyor. Bu tercih konusunda yönlendirmek için. Konferanslar düzenliyoruz, seminerler düzenliyoruz. Çocukların talep ettiği, gerçekten fikrine değer verdiği bu konuda yetkin insanları çağırıyoruz ve diyoruz ki buyurun işte hocanız burada, sorun sormak istediğinizi danışın diye yardımlarda bulunuyoruz tabii ki doğal olarak.
Onlar da zaten cevaplarını alıyorlar.
Evet.
Peki kaç tane dersliğimiz var burada? Biraz onlardan da bahsedelim.
Şu an burada tam 24 tane.
Öğretmen kadromuzdan da bahsedelim.
Evet, okulumuzda 24 tane dersliğimiz var. Bu dersliklerimizden bazıları 10 kişilik sınıflar halinde, bazıları 18 kişilik mevcutlar halinde. Yaklaşık 250 öğrenciye hitap ediyoruz. Okulumuzda bu öğrencilere hitap eden 34 tane de kadrolu öğretmenimiz mevcut.
Peki hocam biraz da öğrencilerin başarı durumlarından bahsedelim istiyorum. Mesela geçtiğimiz yıllarda falan hani dereceye giren öğrencileriniz falan oldu mu burada?
Tabii ki biz ilk binde yaklaşık 8 tane öğrenciyi barındırdık. Sınav başarısı bizim zaten başarı kriterimiz, ölçümüz. Veliler de bunu takdir ederek bize geliyorlar zaten. Çocuğu taşıdığımız nokta önemlidir bizim için. Bazı çocuk için başarı ilk bine girmekken, bazı çocuk için başarı ilk 10 bine, ilk 20 bine girmektir. Aldığımız ve bıraktığımız yere bakarız biz. Çocukların ilk denemelerini hep saklarız, nostalji olsun diye. İlk yaptıkları denemeleri ve ÖSYM sonuçlarını yan yana koyarız. Aradaki gelişimi veliye de gösteririz, çocuğa da gösteririz. Geçen yıl yaklaşık 12 tane tıp fakültesi, 6 tane diş hekimliği fakültesi, 11 tane de hukuk fakültesi öğrencisi kazandırdık.
Peki Mersin bölgesinde sadece burayla mı hizmet veriyoruz? Buranın dışında başka bir okulumuz mevcut mu şu an için?
Şu an için başka bir okulumuz yok ama inşaatı başlamış okullarımız var. Dediğim gibi yine bu civara çok yakında, Mersin halkı bilir. İlkokul, ortaokul, anaokulu ve lise kampüsümüz hizmete girecek önümüzdeki Eylül ayında.
Peki hocam son olarak toparlayalım. Neler eklemek istersiniz?
Velilerimize ve izleyicilerimize şunu söylemek isterim. Bu bizim temel lisede 3. yılımız. İnşallah bu yıl 3. dönem mezunlarımızı vereceğiz. Velilerimiz çocuklarını gönül rahatlığıyla bize emanet edebilirler ki ediyorlar da zaten. Onların emanetleri başımızın tacıdır. Biz de elimizden geleni yapıyoruz ve yapmaya da devam edeceğiz. Yeni açtığımız kurumlarda da temel ilkemiz velimizin güvenini kazanmak ve öğrenciyi gelecekte başarılı olacağı mesleklere yönlendirmek olacaktır diye.
Peki çok teşekkür ediyorum size.
Rica ederim.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, Mersin'de bulunan Özel Temel Su Lisesi'ne konuk olmuştuk. Yolculuğumuza kaldığımız yerden tüm hızıyla devam edeceğiz.